Bu herifin patladak gelmesi bütün keyfimi kaçırdı.
Boş ver, seni tanımıyor ki, kendi derdine düşmüş adam.
Uğursuzun biri. Ne tarafa baksam karşıma çıkıyor.
Müstakbel kayınbiraderin için böyle konuşmak yakışmıyor sana.
Şakadan anlayacak halim yok.
Nasıl kurtulacaksın Berrin'den?
O iş bitti bile. Nesrin'le bir an önce evlenmeliyim.
Kolay iş değil.
Bütün kozlar benim elimde. Olmasa bile hile yapacağım, kağıt çalacağım. Bu kumarı ben kazanacağım.
Baba yok, anne kibar, iyi niyetli bir kadın, seni beğeniyor, itimat ediyor. Kız körpe, tecrübesiz, üstelik de milyonları var, kaçırılacak kuş değil.
O servetten sen de sebepleneceksin.
Bunun için elimden geleni yapıyorum ya, seni boşuna mı tanıştırdım onlarla, boşuna mı buldum aranızı ha?
Çekilin! Çekilin, çekilin! İmdat! Oh!
Bu iki etti. Bile bile yapıyorsunuz galiba. Niyetinizi anlamıyorum.
Affedersiniz, fren koptu da birden.
Hemen otele dönelim, temizleyelim, saralım kolunu. Bir daha arabaya da bisiklete de tövbe et.
Öğütlerinizi kendinize saklayın, düşen canı yanan benim.
Oo, dizinde burkuldu galiba. Otelden birini yollar aldırırız bunu. Aban omuzuma. Ufak bir kaza, ucuz atlattık. Yardım edin, götürün Nesrin Hanım'ı. Geçmiş olsun.
2 saattir seni arıyorum. Peşinde mi dolaşıyor bu herif?
Hayır, dolaşmıyor.
Belki de beğeniyor seni.
Başlama gene.
Hayat dolu bir kız, iyi kalpli, çok güzel, üstelik tertemiz bir ifadesi var yüzünün, kötülüksüz.
Berrin'i hatırlatıyor bana.
O bir melektir, bu bir canavar.
Evlenmeyi hiç düşündü mü acaba?
Berrin mi? Bilmem.
Sen onun her şeyisin. Sen düşünmelisin. Tam evlenecek çağda.
İsteseydi, hayatında herhangi biri olsaydı bana açılır anlatırdı.
Senelerdir tanırım. Bir erkeği mutlaka mesut edeceğine inandığım tek kızdır. Biliyor musun, kendime gecikme artık evlen demeye başladım.
Evlenmelisin tabii.
Berrin gibi bir kız bulsam, o da istese beni, o zaman bir dakika durmam.
Daha açık konuş Ziya.
Zor. İlk defa çekiniyorum senden. Yanlış anlarsın diye çekiniyorum. Böyle bir evliliğe uygun görür müsün beni, Berrin'e layık bulur musun bilmiyorum.
Senden daha iyisini düşünemem. Ama Berrin'in ne diyeceğini bilemiyorum. İlk fırsatta konuşacağım.
Sağ olasın.
İhsan Bey şirketimizle alakasını bir ay önce kesti.
Nasıl olur? Şirket hesabına Avrupa'ya gideceğini, bir haftada döneceğini söylemişti. Dönmeyince merak ettim.
Size söylememiş olacak. Ayrıldı buradan. Belki başka bir şirketle anlaşmıştır.
Rahatsız ettim.
Nesrin Hanım odasında mı?
Hayır.
Aramadığım yer kalmadı.
Gezmeye çıkmıştır belki.
Gideceği yeri söylemeliydi.
İhsan bu konularda çok hassas ve çok ciddidir. Nesrin'i gözünden bile kıskanacak kadar seviyor.
Yazık. İyi terbiye almış, iffetli bir kız zanneder insan sizi. Genç bir kız karşılık görmediği bir erkeği nasıl öpebilir?
Bilmiyorum. Apansız bir şeyler oldu bana. İçim, kalbim, bütün duygularım size itiyor beni. Böyle şeyleri hiç bilmezdim, düşünmezdim, söyleyemezdim bile. Gidin durmayın, bu gözyaşlarını da sahte bulursunuz siz.
Hayır. Size inansam da hiçbir şey gelmez elimden. Vazgeçin, bir daha görüşmeyelim.
Ben sizden yaşlı, her şeye karşı isteksiz bir adamım.
Biliyorum. Mazide yaşamaktan kurtarmak istiyorum sizi. Size sokulmak, dikkatinizi çekmek için başka çarem de yoktu.
Rahat bırakın beni. Unutalım, böyle bir günü ikimiz de yaşamamış olalım.
Hiç göremiyorum Nejat'ı. Bütün gün uzaklara kaçıyor. Bir sabah çok erken kalkıp peşine düşeceğim. Hani dertli, hani mustaripti arkadaşınız, ne çabuk unuttu ıstırabını.
Söz değil mi? Sadece arkadaş kalacağız. Bugünkü gibi konuşmayacaksınız bir daha. Size yakışmayan hareketleri yapmayacaksınız.
Sizi kırdığım, üzdüğüm için gerçekten pişmanım. Affedin beni.